Herkese merhaba arkadaşlar. Şok marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. 6 kişilik kahve fincan takımının fiyatı 59,90. Hanzade desenli çaydanlık, üst demliği 2 litre, alt suluğu da 3 litre, fiyatı 190 lira. Sinbo 2 litrelik çelik su ısıtıcının fiyatı 235 lira. Mermer desenli sunum ve kesme tahtası 9,95. Akrilik 3 katlı saklama kabının fiyatı 14,95. Üçlü standlı kaşıklı baharatlık seti 9,95. Makaron saklama kabının fiyatı 9,95. Farklı renk seçenekleri de olan 3 bölmeli yuvarlak saklama kapları her biri 4,95. Geçmeli beşli baharatlık seti 19,95. Altılı borosilikat cam kupa bardağın toplam fiyatı 34,90. Schafer markasından 4 litrelik düdüklü tencere 229 lira. İkili teflon tava seti 44,95. Dörtlü porselen kupa seti, bambu standlı ve kaşıkları da var. Toplam fiyatı 59,95. Dörtlü metal sebzeliğin fiyatı 34,95. Süzgeçli emaye kızartma tenceresi toplam 3 parça, fiyatı 24,95. 30 santim ölçüsünde lava yuvarlak döküm tava 129 TL. Kütahya porselenden 6 kişilik yemek takımının fiyatı 225 lira. Esse 7 parça tencere seti 499 lira. 6 farklı renk seçeneği olan saç fırçasının tanesi 12,95. Papilla'dan 20 santim ölçüsünde makarna tenceresi 80 TL. 3 farklı renk seçeneği olan 4 parça seramik banyo seti 54,95. Cam çaydanlık, üst demliği 1,2 litre, alt suluğu da 2,4 litre, fiyatı 74,95. Üçlü mikrodalga saklama kabı, farklı renk seçenekleri de olan bu ürünlerin set fiyatı 9,90. 150 x 200 santim ölçülerinde tek kişilik battaniyenin fiyatı 44,95. Tek kişilik yatak alezinin fiyatı 44,90. 24 santim ölçüsünde bambu nihalenin fiyatı 12,95. 530 mililitrelik çelik kupa termosun fiyatı 54,95. 2 bölmeli çekmeceli organizer çeşitlerinin her birinin fiyatı 24,95. 22 santim ölçüsüne sahip çelik saplı süzgecin fiyatı 24,95. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz 3D LED aydınlatmalı lambanın fiyatı 49,95.
Plastik ayarlanabilir askılı organizerin fiyatı 7,95. Sinbo tost makinesi 2000 watt gücünde 6 dilim ekmek kapasiteli, 2 yılda garantili, fiyatı 159 lira. 25 santim ölçüsünde büyük boy kasenin fiyatı 6,95. 250 cc ölçülerinde ikili cam yağlıkların fiyatı 4,95. 3 ayaklı kovalı çiçekliğin fiyatı 14,95. Bella 7 parça granit tencere seti, set içeriğinde 18 ve 24 santim ölçüsünde derin tencere, 24 santim ölçüsünde basık tencere ve tava var. Toplam fiyatı 199 lira. 18 santim çapında emaye sahanın fiyatı 150 lira. Fırın tepsisinin fiyatı 36,90. Emaye lüks fritöz 22 santim ölçüsünde cam kapaklı toplam 3 parça olan bu ürünün fiyatı 55 lira. 8 parça çelik tencere setinin fiyatı 399 lira. 28 santim çapında tart kalıbının fiyatı 34,90. Çelik sahan seti 14, 16, 18 santim ölçülerinde fiyatı 149 TL. 18 parça dekorlu yemek takımı, set içeriğinde 6'şer adet çukur tabak, servis tabak ve kase var. İki farklı desen seçeneği olan bu ürünün fiyatı 149 lira. Emsan 7 parça granit tencere seti 499 lira. Standlı yağlık sirkelik seti 24,90. Altılı porselen baharat setinin toplam fiyatı 89,90. Üçlü emaye saklama kabı 14, 16, 18 santim ölçülerinde fiyatı 79 TL. Bambu kapaklı cam kavanoz 550 mililitrelik fiyatı 16,90. Seramik üçlü mutfak setinin fiyatı 36,90. Bal kaşıklı cam kavanozun fiyatı 16,5 lira. Menemen ve balık tavası 30 santim ölçüsünde 69,90 fiyatı. Buldan koltuk örtüsünün fiyatı 24,90. Sinbo mini doğrayıcı 2 yıl garantili fiyatı 34 lira. 6 parça tencere seti 18, 20, 22 santim ölçülerinde toplam fiyatı 250 lira. Farklı renklerde ikili mutfak havlularının fiyatı 12,90. Fakir markasından 500 ml hazneli ipli doğrayıcının fiyatı 69,90. Chefs markasından granit efektli krep tavası 29,90. Televizyon ünitesinin fiyatı 249 lira. Kaktüs desenli büyük bardak 510 cc'lik fiyatı 9 lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz cam kesme tahtası, fiyatı 13,90. 3 çekmeceli ayakkabı dolabının fiyatı 155 lira.
İkili borosilikat bardak, bardaklar 350 mililitrelik, toplam fiyatı 34,90. 30 santim ölçüsünde granit cam kapaklı basık tencerenin fiyatı 79,90. Çelik süzgeç çeşitlerinin her birinin fiyatı 19,95. 26 santim ölçüsünde delikli pizza tavası 22,5 lira. 6 farklı renk seçeneği olan el havlularının her birinin fiyatı 4,95. Kaktüs desenli kurulama bezi 14,95. Kapı önü paspas çeşitleri tanesi 19,95. Çayımın demi çay seti, bardaklar 175 cc'lik, toplam 8 parça olan bu setin fiyatı 29,95. Limonluk çeşitlerinin tanesi 13,95. Paşabahçe'den üçlü bardak takımı, bardaklar 345 cc'lik, takım fiyatı 29,95. 24 santim ölçüsünde ayaklı kare servis sunum tabağının fiyatı 36,95. Silikon tabancasının fiyatı 39,95. 5 raflı metal kitaplığın fiyatı 239 lira. Paşabahçe altılı meşrubat bardak takımının fiyatı 49 lira. Kaydırmaz tepsi çeşitleri her birinin fiyatı 14,90. Plastik bulaşıklığın fiyatı 9,90. Paslanmaz çelikten yapılmış ayarlanabilir büyük süzgeç 79,90. Lenora 6 kişilik ikram seti, set içeriğinde tabaklar, çay seti, fincan, 2 katlı sunumluk ve kapaklı fanus var. Toplam fiyatı 499 lira. 6 kişilik kahvaltı ikram takımı, toplam 18 parça olan bu takımın fiyatı 299 lira. Glore 2 katlı kurabiyeliğin fiyatı 44 lira. At figürlü büyük sunum tabağının fiyatı 27,95. 10 santim ölçüsünde mermer yuvarlak kasenin fiyatı 24,95. Altılı kahve takımı 69 TL. Gold kuş kafesi sunumluğun fiyatı 38 lira. Papilla 30 santim ölçüsünde bölmeli tavanın fiyatı 59 lira. Dekoratif geyik mumluğun fiyatı 12,95. Metal yaprak duvar aksesuarının fiyatı 48 TL. Süngerli sıvı sabunluk 19,95. 5,5 litrelik kürekli saklama kovasının fiyatı 18,5 lira. Bambum şekerlik 16,95. 7 parça kaşıklı baharat setinin fiyatı 29,95. Diş fırçalığının fiyatı 7,95. Kitaplıklı çalışma masası 299 lira.
5 parça sürahi setinin fiyatı 32,95. Farklı renk seçenekleri de olan ledli abajurların her birinin fiyatı 39 lira. Altılı servis tabağı seti toplam fiyatı 28,95. 5 parça servis setinin fiyatı 75 lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 250 mililitrelik toprak kupanın fiyatı 9,95. Şok marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.